Kamera sende, video girişini yap.
Bak nasıl biliyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ben oyun burası Tolga.
Berkay Minecraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün topta oyun oynayıp Gold adamın kafasını ezeceğiz.
Adamın da rankını da söyle.
Stay tuned to find out. Gold dedik ya az önce.
Ama az önce kayıtta değildi. Adam şimdi öğrensin. O seni bulur ya.
White Top başlıyor gördüğünüz üzere.
White Top.
Ha, oyunun sesi,
Oğlum oyun senin sesi kısak birazcık.
özür dilerim sayın seyirciler. Videoda mıyız, yayında mıyız?
Video video.
Tamam, ona göre.
Kapak bile hazır. Askere gitmeden Ornn oynadım.
<laughs> Kanka bir el Lucian'da oynayabilirsin.
<laughs> Silahşör Lucian.
<laughs> Silahşör kanka. Ben de silahşör Lucian var. Vereyim hesabı ben sana.
Let's go.
At bakayım. Çalıya kafa at.
Ya da şey oynayabilirsin. İtfaiyeci Tristana. Yarma. O seni bulur ya. Konuş otur.
Bakayım matchup'ın iğrençliği
Eller avutur ya. Vay vay vay. Demet ablam.
hoş geldin. Ben bunu eziyorum değil mi genel olarak?
İyi verdik ya.
Ver ver, bir şey olmaz. Ben W verdim sana. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Onu alıyorsun. Arkadakine vururum.
Çar oynaması çok güzelmiş lan bunu.
Dedim abi. Bunu al.
Bak. Ben bundan sonra Ornn OTP'yim by the way bu arada.
Ha. Ha.
Oo, bizim ADC Whack.
Smashlıyorum topla. Al.
E yok bak.
Tamam. Tamam. Tamam Johnny. Eller avutur ya.
Damage'im bir fazla. Biraz önde oyna kankam.
Konuş otur.
Bak adam mal mal böyle şey.
Oynayayım kankam. E yok o yüzden.
Level 3'te dive attım askere gitmeden önce.
Sende mi yok? Hı?
Baited.
Bir tur daha vurdum.
Şu adamı keselim. Gel bakalım. Gel bakalım. Aslan parçası. Şu olmamız lazım. Oh, tek yedik. Neyse alırlar onu.
Sağ alıyoruz kanka.
Zed al şunu kanka. Zed kanka yarma ya.
Askere gitmeden önce kanonu yakaladım.
Adamlar bana tek attı amına.
Hey hey hey.
Sub, sub first, sub first. Coming mid, coming mid ya.
Ben bunu öldürüyorum.
Sen onu öldürürsün ki.
İçinden geçiyorum lavuğun. Söyle düşmanlara uslu olsunlar.
Arkanda Vay var.
Bana vuracağına güçlü olsunlar.
Adam orada.
Dedi
Aha.
vaktimi Allah
Güzel. Allah! Allah Allah. Geliyorum geliyorum. Ağlama be. Allah Allah. Hemen başlıyor yardım ping atmaya ya. Bu çocuk.
bayarma ya.
Baba yarım.
Ama adam nasıl PF aldı lan? Bak bak.
İşine gelirse. Harbi nasıl aldı oğlum?
Onu double attığı için olabilir.
Ne yaptığı için?
Tekil attığı için.
Olabilir.
Tınk. Daddy's home.
Abi bir şey diyeceğim. Nautilus'un Q'su nasıl yük biriktiriyor?
Allah aşkına atma oğlum, daha yiyeceğiz ya.
Abi Nautilus'un Q'sunu ben W ile bloklayınca yük biriktirmemesi lazım ya. Oh öldü. Eşek Nautilus.
Ben söyledim.
Bir şey olmaz.
Söylendi bunlar.
Oğlum bir şey olmaz. Ben olsaydım adamlar beni kesip çıkardı. Ölmezdim. Böyle düşün. Canım daha düşürdü.
Aa, bu çar item yapabiliyor.
Bozsana lütfen. Ha, vay bu site'da.
Eller oldu ya.
Oynayabiliriz. Ha.
Komşudu.
Anda shutdown yok. Niye yok acaba? Vay arkamızdan çıkacak bence. Ona göre oynama.
Bu adam göstermiyor.
Evet.
Boş bir laning yapıyor.
Gel gel.
Ama Zed niye gelmiyor lan hala?
Evet gelsene. Ya
Kanka adam Gromp'a girmiş. Oğlum lütfen oyna lan.
öyle yarıyor ya.
Q'su gelmemiş. Sana attım kanka.
Oraya da oraya da oraya da var. Oraya da var. Ya bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Bu ne ya bu?
Evet.
Hook yedik bir tane. Vur.
İnşallah ölür kanka o. Güzel.
Adam artık çok ne kadar OP bir şey gördün mü?
Gördüm.
İşte.
Allah!
Sadece
Allah! Allah Allah Allah! Ne yapıyor oğlum bunlar?
Kanka bana dive atabileceklerini sanıyorlar ya bir de. Benim bu kadar mükemmel bir oyuncu olduğumu bilmiyorum.
Oğlum Zed ne yaptı oğlum orada? Hadi.
Ne yapıyorsun?
Hadi güzel. Hadi.
Ya kanka ya oğlum ben çok iyi oynuyorum şu lanet olası League of Legends'ta ya.
Ya oğlum Zed geldi adam kıçını kurtardı. Yok ondan sonra ben iyi oynadım.
Vay nerede? Güncel bilgi şurada mı?
Vay öldü.
Öldürdük.
<laughs> Öldü kanka mal gibi girip öldü lan. Eller avutur ya.
Lavuk benden korkuyor.
Al sana güncel bilgi infosu.
Nerede? Ha. Thanks.
Oğlum adam Yuntal bitirmiş. Oğlum bu adam daha fazla para alıyor. Şakasız. Hile var.
Adam şakasız daha fazla para alıyor hilesi. GTA 5.
Vallahi kod falan yazmış olabilir, haberiniz olsun.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5'te fazla parası hilesi göstereceğim.
Blue çaldı. Eleman oynayası geldi.
Yerinde dur, seni bulur ya, konuş otur, eller avutur ya.
Yerinde dur.
Ay aman.
Ya bak bir de Q atıyor ya. Tam bir salak amına kodumun çocuğu ya.
<laughs> Yanlışlıkla bastım. Totem atacaktım.
Ya kanka bilerek attın kanka.
Q'ya bastım yanlışlıkla.
Zaten mantığı bile yok yani.
Oğlum.
O zaten kule şeyin içindesin yani.
Neyin içindeyim?
Onu kime gittiyse o.
Çalının içinde değilim lan. Geri çıktım.
No comment kanka. İzleyiciler yazsın.
İzleyiciler yazsın. Ha, İzleyiciler burada belirtsin. Git lan buradan.
Yetişemiyorum.
Bu yetişe güzel. Base at. Base at şeyi koru sen.
Base atmayacağım. Bir sik alamıyorum.
Ah!
Oynarız belki. Gel oynayak ya kanka.
Manam yok. Manam yok. Manam yok.
Ben oynamak istiyorum kanka. Aman tanrım Johnny.
Mana geldi vallahi son anda. Allah! Sıçrattı. <laughs>
Kim sıçrattı lan?
Nautilus. Alıyorlar. Şş, şş, şş.
Aptal.
Allah gitti bütün farmlar.
Ne kanka daha demin ben dive atarken
Ben farm almıyorum oğlum. Sen farm alıyorsun. Bak hepsi gitti.
yapabileceğim bir şey yok. Nautilus üstüme sağa tıklayacak ve öleceğiz.
Eller avutur. Ne yapıyorsun oğlum?
Aha. Bekle bekle bekle. Gözükmüyor.
Oğlum Kai'Sa'nın ultisi yok ki.
Oyna.
Eller avutur ya.
Durdurulamıyor. Aman tanrım. Çocuk kim? Bu çocuk kim böyle?
Konuş otur. Eller avutur ya.
Bağırma ihtiyaç var dedi. Getirin oradan kulakları şov yapacağız abi.
Evet, topta ne yapıyorsunuz abi? Nasıl ortam?
Dövüş. Allah vuramadan çıktık ya.
Help.
Z babası geliyor oraya.
Aha. Orianna'nın flash'ı görenler like atsın. <laughs> Buraya seri atsın ama. <laughs> Orianna'nın flash'ı. Adama dive. Uf.
Benim takım çok yavaş ya tepki verme konusunda biraz.
Ha gold adamı ölüyorum.
Vuramıyorum ki.
Ölme. Ah be.
Abi ben bitti burada.
Ah be.
Flash atsam kaçardım da hiç gerek yok.
NT dediğimiz.
Böyle savaş.
Lan oğlum kesemiyorsunuz mu adamı? Oo.
Kaysa. Hop kestim. Ay sen neredesin? Sen niye full cansın hala?
Bıraktım oğlum kesiyorlar diye. Orianna nereden geldi?
Ay.
Orianna benim önümden nasıl geçti?
Bunun SS'si.
Oğlum Orianna nasıl geldi? Nereden geçti gözükmedi. Adamın önünden geçmişim.
Ultisi falan da var bizim Poppy'nin ya. Leş play.
Ne yapayım oğlum? Kestirdim orada size.
Leş play.
Top top topa topa top. Top top topa topa top. Top top topa topa top.
Ejderi vermeyek ya. Adamlarda tank var.
Yav. Yav infosu geldiği için ben vermeyeceğim ejderi.
Ben topa topa
Aha aha aha. I have ult. I have ult. Guys guys atma.
Ejderi vermeyek infosu geldi.
Fight fight. Zınk. Ama adam 100 gold verdi lan.
Oğlum ejderi...
Keşke vurup öldürmeseydim adamı.
Seni bulur ya. Lan götümde adam var. Götümde adam var.
Reis de iyi vuruyor ya. Damage fazla adamın.
Güzel. Güzel. Bak bak bizim toplayana bak. Sıkıntılı herif ya.
Bolos olmuş bizim top lane.
Ah.
Benim CS şaka mı?
Adam diyor ejderi aldırmayak diyor. Adamı kovuyorum, ejderi aldırıyorum. Yine yararlanamıyorum ya. Aha. Nautilus bum bum. Nautilus bum bum. Ölüyorsun kanka, kaç.
Vay da geldi. Burada.
Kaç kaç kaç.
Vay.
Kapı kapı gel, kapı gel.
Hadi kapıyı siktir et ya.
Hadi bay.
Dövüş var burada. Dövüş. Yanına da geldi.
Bizim supun satış. Bizim supun satış.
Süpürmesi. Oh. Lan pasif çalışmamış.
Güzel. Not bad. Not bad.
Aa,
Bu adam şimdi kule alıp beni kesebilir.
<laughs> Bizimki dolaşıyor. <laughs> Geliyorum kanka, 10 saniye sonra geliyorum, ölme.
Kule aldım. Kanka biz Ornn'la orayı oynadık.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Vallahi kaçtım. Billahi kaçtım.
Bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel.
Kaçtım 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 kaçtım.
Şuraya gel. Ornn ulti, Ornn ulti.
şurayı kapatıyorum.
<laughs> Aa, kaçtım kaçtım.
Hadi. Oğlum.
Kanka ultisi var adamın.
Çok kötü, çok kötü.
Orada ulti atmayınca ben dedim girmiyoruz herhalde. Menzilim yoktu.
Ama burayı hayır, bir bırak.
Ben şey bekledim. Açık. Adam buraya kafa atacak ki sen burada durup adam duvara vurursun diye bekledim.
Yani en salak play şu an
Sen dümdüz yürümeyi bekle. Yürüdün.
Ha?
Kayısı'yı tuttuğun sürece kazanırız ya. Adam iki item gönderdi.
Adam bir orada bir geğirmeyi koydu oraya. Hareket edebilir miyim? Teşekkürler.
operasyon çekiyorlar. Gelen var mı?
Üf. Sıçrası yok.
Aha. Beni öldürür işte. Ya oğlum siz ne yapıyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz ya?
<laughs> Adamlar ipten beş beni yardı ya.
15 dakikadır midde savaşıyorum lavuklarla ya.
Bak İsa geliyor.
Bir de çalmaya geliyor.
İsa.
Ah!
Bota tıkladım direkt.
Ya gelme işte ya.
Bir tur duvara vurursan.
Yok. Allah totem varmış. Kaç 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 kaç. <laughs> Kaç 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 kaç. Hayır hayır. No.
Ya kanka.
Lan çıkın artık buradan. Neyi kanıtlıyorsunuz?
Hadi. İyi iyi güzel.
Fena yok ettim.
Güzel güzel.
Lan Kayısa çıktı.
Ne yapıyor?
<laughs>
Ya kanka ya. Ne alaka oğlum?
Bizim ADC fena delirdi. Adam son 3 dakikada 5 kere.
Oh nice. Salak.
Sana geliyorlar, sana geliyorlar.
Oğlum Allah aşkına bir durdurun şu oyunu. Amınıza koyacağım. Her dakika fight çıkıyor. Ben uzağım mesela orada yokum. Kayısa yat. Kayısa.
Bonk.
Oy.
Oo! Oo! Oo!
Rahatlatıcı video çekti adam.
Klipi çıktı.
Klip klip chat klip al chat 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 chat.
Bize niye adam kovalamaya gidiyor? Orospu çocuğu olduğu için galiba. Aptalsın kanka sen ya.
Aha gel buraya gel buraya.
Aha. İyi dojladı lan benim E'yi. Aha öldü öldü öldü. Kop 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 kop.
Aha item veriyorum yanlışlıkla sana.
Bas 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 bas. Bas lan bassaydın ya kesecektim adamı, vazgeçtim ya.
Lan support'a item mi verilir amına koyayım? Şu çocuğa ver.
Ya sen beni random sandın değil mi? Bak adam base attı burada.
Lan mele mi veriyoruz? Allah Allah bir şey anlamadım şu işte.
Kaç. Kaç kaç kaç.
Gel gel gel. Oynayak oynayak. Gelin lan.
Nautilus'un ultisi yok.
Oyna oyna.
Biri geldi.
Ben blokla uç.
<laughs> Blokla uçtu.
Kurt pislik yapmıyor sanki. Bir kere bak, biraz öndesin. Bak adam
Hiç çeviremedim ben.
mal. Ha ha ha.
Devam.
Oraya da gelebilir sağdan soldan.
<laughs>
Oo, bam.
Zın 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 zın.
Atakan git oğlum.
Oğlum git la.
Kes bunu.
Ne yapıyoruz?
Ben bir recall patlatabilirim.
Orianna burada. Orianna burada. Orianna bak.
Atakan abi.
Orianna bizim ormanda.
Yok.
Şşş. Hah buradaymış.
Yanlışlığı bağırtıyor her sefer.
Oğlum bizim ormandaydı işte. Ama bak buradan çıktı.
<laughs>
Ne yapıyor?
Fena güçlendik chat.
Ben başka item verebiliyor muyum şu an? Onu nereden göreceğiz?
Her bir levelde olması lazım. 14 sen verebilirsin 14, 15.
Mele verdim. Ha.
Kalkandan. Ha. Bozamayacaksın sandım. Kalkanı var ya adamın.
Eşek misin oğlum?
Random sandığı.
Bizi random sandı.
Ejder var.
Ne var?
Base atalım.
Koydum.
Hadi gidelim. Ejderi alamadık mı oğlum biz? Ne yaptık orada?
Ha?
Ne aldık oğlum?
O adam bir şeyler yapıyor oğlum. Hadi bota gel support. Orn da gelsin.
<laughs> Orada gel adam sipariş veriyor. <laughs> Getirden sipariş veriyor.
Ha. Bir anda koş.
Orada ketçap mayonez olmasın.
Bir anda ölebilirim.
Lan hayır oğlum.
Ne yapıyoruz lan? Biriniz girdi, biriniz çıktı. Mal mısın lan? Iy, iy.
Atmıyorum hala. Çünkü yani.
Vayne ultisi yok. Ama gerek de yok.
İttir ittir.
Bizim top lane niye çıkartmıyor abi? Bir saatlik
İttir ittir. Ha, bizim top lane gap ya.
support da gap ya. Biri girdi biri çıktı şurada. Çok
Ben orada Z oynayacak zannettim ya. Ondan girdim. Kaçtı adam direkt. Aynı anda denk gelmesi.
Takım bizi random sandı.
Aynı anda denk gelmeseydik iyi olurdu. Kaysa kaç kilo oldu?
rakip aman vermiyor.
Adam <laughs> 22 kilo.
22 kill. Aman tanrım. Adam taşıyacak oyunu kimsenin haberinde değil. Kimsenin sikinde değil.
That's right, that's right bitch. Aa.
Bu adamın portalını.
Baron.
Ejder go.
Baron Baron.
Güzel go kolu bağırdı.
Güzel de değil mi? Bir şaşırdın. Ne oluyor dedim mi? Ben Ornn'u kurtarmaya giderim.
Orayı uzatma uzatma.
Ben Ornn'u kurtarmaya giderim. Satmam ben premi. Ben premi satmam.
Bizi satıyorsun ya oç. Senin ben değil miyiz?
<laughs>
Çok salak ya bu bizim bu IGG. Oğlum ultim yok. Bok gibi fight.
Ya amına koyacağım ya. Bir daha
Tamam kanka. Beko artık trolleme.
Ne yapayım oğlum orada ben?
Midi pushla.
TP var bende.
Bak. O adam tek tek.
Oy. Oy. 3 ulti yedi. 4. <laughs>
Ah be lan tek kaldı. My bad ya, kötü oynadım ben.
Oy. Random sandı.
Random sanıldık.
Donmuş yürek geliyor.
Nice nice nice. Bazılarının kızları taş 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 taş. Hadi onu da alayım. Oh. Baba zengin. Baba tahliye. Alırız ya bunu.
Derin nefes alışveriş. Her şeyi açıklar.
Oh.
Evet. Ah. Bence adamları Baron side'ına çekip Ornn ultisine fight başlatmayı önerdim.
Adamlar bizi baron saydı. Enti diyelim. Önündeyim, önündeyim, önündeyim. Peşindeler, peşinde.
Helal lan, iyi oynadın.
Oynama.
Ornn arkaya TP bitirdik bunları. Ornn.
Evet aynen öyle.
Bağırıyor bir de. <laughs> Duymazsa diye. O ara.
Start bilmiyorum. Şuraya mı şuraya mı? Bence arkaya.
Arkaya arkaya uzağa.
Bana çıkacaklar.
Poppy önden. Poppy Poppy.
Ya bayağı uzattı adam, yardı beni.
Aha. Gördü biri beni.
Evet Pop oldu sanki burası.
Aha aha.
Şurada vurdum vurdum. Kayısı'yı.
Bende bir şey yok. Bende bir şey yok.
Aa, flash attı gelemiyorum.
Bende bir şey yok. Bende bir şey yok.
Evet de yakalayacak inşallah kardeşim.
Bende bir şey yok.
Crusade kardeşim toplayacak orayı. Mid push, mid push.
Kapatıyorum, kapatıyorum.
Ben gelmiyorum. Orayı kazanıyor olmamız lazım. Lütfen kesin. Kesemeyeceğiniz değil mi? Çok salaksınız.
Kesemeyeceğiz.
Sikiyim ya.
Ey bari.
Ha.
Aha kesti.
Vur vur yer. Vay geliyor 15.
Güzel. Kaç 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 kaç.
Nautilus or. Nautilus yok. Vur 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 vur. Caner vur.
Caner vur.
Aman tanrım.
<laughs> Vur vur vur. Caner vur vur vur.
6 4 3 2.
<laughs> Sayıyor. Kapı kapı. Yok. Nautilus ne yapıyorsun kanka?
Ejderi verdik ama.
Vermedik vermedik. Oyna.
Alamadım ya Malphite. Malphite de yok. Nautilus var sadece.
Ben farm lazım bana.
Oyna oyna. Ben full itemim.
<laughs> Ben de
Ejder'de oynayalım.
kötü olmasa benim öz eşeğim.
30 dakika oldu ya. Allah.
8 yük ne yük? Geldim.
Kayısa doğdu, Malphite TP. Oyna oyna, onu kesmemiz lazım. Plante şey, plante şey. W W.
İçeri.
Let's go. Oyna. Neredesin sen? Al.
Ne yapıyorsun la?
Bas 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 bas.
Sizce ne yapıyor
Orianna F,
Oynadım oynadım oynadım.
chat ya?
Orianna F.
Oynadım oynadım.
Oğlum nasıl vuramıyorsun?
Ultim yok.
Aha Kayısa yukarıda. Kayısa. Yukarıda var.
Kayısa'yı bulmamız lazım.
İleridesin.
Tamam yavaş oyna.
Aha.
Ne attım oğlum ben?
Lan.
Vurdum taşa. Taşa vurdum kanka. Secret taktik.
Helal lan, iyi oynadınız takım.
Secret combo.
Neyse Ornn geldi kazandık, fark ettiniz mi chat?
Ultisi yok.
Çocuğu yapacak şimdi.
Ultisi yok, ultisi yok. Duvar açtım.
Zınk.
Let's go. GG. GG.
Kere.
GG Kayısa.
Hemen
Sub. Div.
Bunlara istek atak mı ya, gelsinler mi abi bu?
Ağır. Bitirme bitirme yazıyorum bitirme.
Ezik 3.